Oo. Yani çok canım sıkıldı ya, ne yapsam ki? Ya dur bir Osman'ı bir arayayım ya. Biraz hız yapalım değil mi? Alo kanka, ne haber? İyi valla aynı. Boş musun? Neredesin?
Ya boşuna evdeyim ben. Öyle oturuyorum, canım sıkılıyor ya.
Ha, iyi bakalım, geleyim de biraz hız yapalım mı? Müsait misin?
Kanka.
Tamam kanka, o zaman ben geliyorum, hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Oo ya, şu kaskı da alsam mı ki, ne yapsam? Kararsız kaldım ya. Düşüneyim bakayım bir.
Almamalısın dostum. Sen çok iyi bir sürücüsün.
Bence kaskı takmazsın. Kask hayat kurtarır.
Aman be, görüş açını kapatıyor zaten.
O hep kötülüğü düşünüyor. Onu dinlememelisin.
Bence almamalısın.
Aman be, zaten iyi bir sürücüyüm.
Ha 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 ha. Cehenneme beraber gideceğiz.
Sana bu kaskı takmanı söylemiştim.
Kask takmayı hafife almayın. Kask hayati önem taşır.